Dur Ruth, aşkın karanlık yüzünde dur. Öylece, hep. Böyle dursun aşk her zaman hayatında. Karanlık yüzünde dur aşkın. Sus. Tamamı buydu de. Bütün yavanlığıyla süren insanların kuytularında kal. Orada kal. Unut Ruth, unut sen. Ben sürdürürüm kalan kısmını, hattın bu ucunu. Kervanlar ve sahrayla kendime de sana da ağlarım. Sen sus Ruth, sen konuşma. Sen yavan hayata katıl. Orada sürdür mutsuzluğunu. Sahra nasılsa geçeceğin yer değil. Ah Ruth, hala sevgili Ruth. Ortalıkta dönen yalanlarını hissettim hep. İsteseydim kolayca ortaya çıkardı. İstemedim. Senin kendinden kaçırdığın şeyleri ben nasıl ortaya koyardım? Sen kendini kandırıyordun, seyircin oldum. Yalanlarını oynayışını seyrettim. Son ana dek. Kendini ikna ettiysen beni de ikna et. İstedim. Ruth, mutsuz meleğim. Sen inandırmakla inandırmamak arasındaki o siyah noktada durdun. Bunun adı işte zulümdü. Bu zulümde sen beni bütün uçlarımdan çarmıha gerdin. Ben bütün uçlarımı kanatarak kopardım kendimi oradan. Tekrar tekrar, tekrar tekrar kanattım Ruth. Senin istediğinden fazla kanattım kendimi. Kendimi kendi zulmümde tuttum, orada kaldım. Onu çektim. Yapmasa mıydım Ruth? Bunun cevabı artık anlamsız. Ben zaten Ruth, bana gelecek olan o zulmü gördüm. Sendekini, sendekileri. Bendeki tamamlanmadı henüz. Son sözü benim söylemem neyi değiştirdi? Hiçbir şeyi. Bir çocuğun, senin çocuğunun Ruth, kendini kandırmasından başka neyi ifade eder bu? Hiçbir şeyi. Benim son sözü söylemem, bendekileri, hala bende kalanları, sana eksik gelenleri, hala söylenecek olanları bitiriyor mu? Hayır. Senin eksik kalanlarını, bana söyleyeceklerini tamamlıyor mu? Hayır Ruth. Eksik kalanlar çoğalıyor aramızda. Şimdi bende kalan boşluğu doldurmak üzere borçlu değil misin? Kendi mutsuzluğunu da benim mutsuzluğumu da borçlu değil misin bana? Ama bırak öyle kalsın. İnsanın yüreğinden geçmeyen borçlar ödenmezler.
Sen Ruth, sevgilim Ruth. Hattın öbür ucundaki derin sessizlik. Sus, İstediğin kadar sus artık. Öyle kal. Kervanları ben yalnız geçiririm sahradan. Sen yalan hayatını sula. Aşksız hayatın kenarında dur. Sana verilecekleri bekle. Tamamı buydu, böyle de. Ama Ruth, benim söylediklerime, benim çığlıklarıma inanmayanların söylediklerine, onların çığlıklarına artık inanmayacağım. Söz Ruth, sen benim çığlıklarımı duydun. Bana en yakın uzaklık sendin. Bir tek sen duydun çığlıklarımı. Artık Ruth, senin söylediğin hiçbir şeye inanmayacağım.